onuncu Deniz Sistemleri seminerimizde yanımızda Mesut Bey var, Meteksan'dan. Ee, kendilerinden şimdi şirketi hakkında bilgi alacağız ve seminerimiz hakkındaki duygu ve düşüncelerini soracağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Bize firmanız hakkında biraz bilgilendirirseniz ve seminerimiz hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi çok teşekkür ediyoruz.
Memnuniyetle. METEKSAN Savunma olarak e, ilk başlangıcından beri Deniz Sistemleri Seminerine özel bir ilgi gösteriyoruz. Hemen hemen her seminerde destek olmaya çalışıyoruz ve sponsor olarak yer alıyoruz. Bu sene de bu geleneğimizi sürdürdük. METEKSAN Savunma olarak seminerde e, sponsor olarak yer aldık. METEKSAN Savunma olarak biliyorsunuz dört ana faaliyet alanımız var. Radar sistemleri, haberleşme sistemleri, sualtı akustik ve optik sistemler ve simülasyon sistemleri olmak üzere dört ana faaliyet alanında faaliyet gösteriyoruz. Bu alandaki faaliyetlerimizle e, savunma sanayimize değer yaratmaya çalışıyoruz. Paydaşlarımıza değer yaratmaya çalışıyoruz. Üniversitelerle, e, Ar-Ge kuruluşlarımızla, e, alt yüklenicilerimizle ve ana yüklenicilerimizle birlikte bir ekosistem içerisinde e, milli ve özgün ürünlerle e, savunma silahlı kuvvetlerimize değer yaratmaya devam ediyoruz. Bu seminerde de e, bir e, sunumla yer alıyoruz. Bu sunumda bir arkadaşımız e, deniz kuvvetlerimiz için geliştirmekte olduğumuz e, bir sistemle ilgili, e, Nazar e, Elektronik Harp Suite ile ilgili e, de, e, bir sunum gerçekleştirecek e, katılımcılara. Bunun dışında e, ULAK'la ilgili hikayemizi zaten e, basından takip ediyorsunuzdur. E, dünyanın ve ülkemizin ilk e, silahlı insansız deniz aracı olarak geçtiğimiz e, Nisan ayı sonunda e, Deniz Kuvvetlerimizin bir e, tatbikatında e, başarıyla gerçekleştirdiğimiz atışla bu alanda var olduğumuzu da göstermiş olduk. Bu alanda gerek yurt içi gerekse yurt dışı e, tanıtım, e, pazarlama faaliyetlerimiz devam ediyor. E, Savunma Sanayi Başkanlığımızın e, koordinesinde Deniz Kuvvetlerimizin e, bu platformun muhtelif ihtiyaçlarına yönelik çözümler ulaştırmak üzere de çözümler e, geliştirmek üzere de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Rica ederiz, rica ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.